Anneciğim bakar mısın? Buraya yeni Luna Park yapılıyor.
Nereye Sıla?
Buraya.
Hadi gidip bakalım. Yürü bakalım Sıla. Aa, atlı karınca. Ama çalışmıyor Sıla. Yapım aşamasında değil mi?
Evet.
Çok güzel Sıla. Harika. Bayağı da büyük değil mi? Sıla çok güzel olacak bence burası yapılınca.
Evet. Video çekeriz burada.
Harika. Evet, burada çok uzun bir video çekeriz arkadaşlar sizin için.
Evet.
Görüyor musun Sıla, ne kadar güzel.
Evet. Çok güzel.
Bak burada da var bir tane Sıla. Ama ben bunun ismini bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum onun ismini. Ama buna da bineriz.
Evet, ona da bir video çekeriz arkadaşlar.
Evet.
Burası bayağı büyük bir... Aa Sıla baksana orada ne var? Uçak var.
Tersem de.
Yürüsene biraz o tarafa doğru bakalım. Sıla görüyor musun?
Evet anne.
Çok güzel değil mi? Biraz yakınlaştıralım uçağı.
Uçağı ters çevirmişler.
Evet. Baksana Erciyes de çok güzel gözüküyor buradan.
Evet.
Burası çok büyük bir park arkadaşlar. Bakın.
Daha buraya bir sürü şeyler yapılacak.
Buraya Luna Park yapılıyor. Ama yapım aşamasında burası. Aslında biz dev kaydırağa gelmiştik değil mi Sıla?
Evet.
Ama çok kalabalık olduğu için girip video çekemedik.
Evet.
Ama bir deneyeceğiz şansımız değil mi Sıla?
Evet.
Şu Erciyes manzarasına geçsene Sıla. Evet, uçak ve Sıla.
Evet.
Erciyes de çok güzel gözüküyor.
Güzel.
Harika.
Nasıl geçeceğim?
Geçeceksin hadi Sıla.
İşte. Yürü sen de.
1, 2 diye söyleyeceğim.
Kimin arkasında? Yiğit. Yiğit hadi.
1, 1.
Dur ya ben sana bitince 3 deyince.
Altı oluyor. Ben derim valla. Bekir 2, Bekir 2. Ben
Gitsinler onlar, bekle.
1, 2.
Sen
Geçin
Hadi
Yok
Emin.
Sıla bekle onlar gitsin.
Yo ben iki.
Yo.
Yok.
Yo.
Bir, iki,
O 1, 2.
Neyse buraya geçtim.
Zor mu Sıla?
Biraz. Bundan geçmeyeceğim.
Neden?
İşte. Dur bir daha.
<laughs>
Anne bunu yere yapışıyormuşum.
Elini bırakırsan yapışırsın.
Merhaba Deniz abi, Nisa. Müsait miydin? Dönüyor mu?
Kaydırağa çıkar mısın Sıla?
Yok.
Neden? Hı?
İşte.
Şuna çık.
O ne ya? Anlamadım ki ben bunu.
Onu ben de anlamadım.
Hamak.
Hamak mı?
Hı.
Nasıl hamakmış bu böyle?
Bir de bu yere çökmüş.
Çıkar mı? Çok yüksek değil mi?
Hı. Çıkana kadar. Bir şey diyeceğim şuraya.
He?
İnşallah gebermem. Anne düşer miyim şurada?
Ben bilmiyorum. Sıla çıkmak istiyorsan çık, korkuyorsan çıkma.
Yok ondan değil. Şuradan yere yapışıyormuşum.
<laughs>
Harbi diyorum olur mu olur anne şimdi.
Olabilir.
Neyse dur formam kirlenmesin bari düşersem.